Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada dünyayı uzaydan görmek. Kişi rüyasında dünya görüyor ise itibar sahibi bir adam ve makama giden yola işarettir. Eğer kişi bekar ise evleneceği anlamına da gelmektedir. Rüyada dünya görmek evlat, kadın, mal, mülk ve makama yorulur. Rüyada dünyanın döndüğünü görmek. Rüya gören kişi rüyasında dünyanın döndüğünü görüyor ise işlerinin yoluna gireceği şeklinde yorumlanır. Beklediği güzel haber ve gelişmelerin olacağına dalalettir. Rüyasında kişi uzaydan dünyanın döndüğünü görüyor ise hayatında ters giden pek çok şeyin yoluna gireceği şeklinde yorumlanır.